Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle böyle topçuklarla savaş oyunu oynayacağız. Ve karakterimize çekirdekler yaptırıp o kişiyi dövmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. İlk bu böyle yapacakmış. Ben bunun taktiğini biliyorum. Tabii ki bunu alacağım. Kalkan. <laughs> Kalkan kafamda olacak böyle. Böyle. Böyle diz, böyle emir veriyormuş gibi. Kafanı tut. Böyle yap. Kesin yendik. Yay. Arkadaşlar yendik. Eğer havada dursaydım büyük ihtimalle evdeydim. Bu sefer böyle yapmış. Ben bu sefer uçacağım arkadaş. Bir ayağım şöyle olacak. Bir ayağım böyle olacak. Bir şeyin şöyle olacak. Bir şeyin böyle olacak. Bu benim taktiğim arkadaş. Yenerim ben böyle. <laughs> Vallahi da yendim. Vallahi bal gibi de yendim. Yani. Arkadaşımız bu sefer böyle yapmış. Bu sefer ne yapacağımı biliyorum. Kafanı eğeceğim. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Bir ayağım böyle, bir ayağım böyle, böyle. Kafamı yere sürterek buramı da kalkana yapıp burayı da böyle yapıp öldüreceğim onu. İşte böyle öldüreceğim. Şimdi ya. Neyse. Tank. Ne yaptık şimdi? Tek kule kaldı. Evet, tek kule kaldı. Çok değişik. <laughs> Aslında kuleyi yıktık da tek, tek kule kaldı bizde. Yani. Evet, şimdi devam edelim. Şurada bir şey eklenmiş. Tam boyu random. Neden bu çıktı? Bu bende vardı zaten. Ama onun benden küçüğü varmış ya. Küçük. Neyse. Hadi bakalım. Hey, bu ne ya? Tamam. Karakter. Yes.
Bunu buraya, bunu buraya. Two. Şimdi sandık kırma zamanı. Lele hele yapıyor bizimki. Bu ne? Devam ediyoruz. Va. Ok mu fırlatacaksın sen bana? Evet, ben böyle yapacağım. Kafamı sıkmasın diye böyle yaptım. Yes. Nasıldı? Oley. Oley oley oley. Bir kişi gelsin, beni yemez. Oo, silah geldi bana. O zaman yine böyle. Alttan böyle, üstten böyle yapacağım. Hadi. Yeneceğimi sanıyor ben. Yes be. Çok güzel. Çok güzel. Çok mutluyum. Oley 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 yapıyor benimki yine. Arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Abone olup like atıp zil tuşunu açıp yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Yine hatırlatayım, soru cevap yapacağız. Çok soru falan gelirse. Arkadaşlar, seviyorum. Bay bay.